Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahil vahidil kahhar ve salatu vesselamu ala nebiyyinel muhtar ve ala alihi ve ashabihil ethar ve ala cemil enbiyai vel murselinel ebrar. İki ayet grubundan 8 tane mesaj alıyoruz biz. Ne diyor biliyor musunuz bu ayetler bize? Müttaki kimdir? Bollukta ve darlıkta Allah için infak edendir. Müttaki kimmiş? Darlık olduğu zaman musibet oldu, salgın oldu, işler kesada uğradı. İlk de gündemden çıkardığı şey infak oluyorsa eğer muttakilik yok orada. İşte biz burada anlıyoruz bollukta ve darlıkta. Bollukta zaten verebilir ama darlıkta da Allah için infak edebilene Kur'an müttaki diyor. Öfkelerine yenilmez, en zor anlarında öfkelerini yutarlar. Muttaki buna diyor. Buraya şimdi bir daha döndüreceğim sizi. Üçüncüsü, insanları affederler, öyle uzun soluklu intikam hislerini içlerinde tutmazlar. Bakın öfkelerine yenilmezler, intikam hislerini uzatmazlar. Bu iki şey muttakiliğin iki vasfı olarak burada karşımıza çıkıyor. Ailelerde de bu mesele çok önemli biliyor musunuz benim güzel kardeşlerim? İnanın şu anda aileleri yıkan en önemli hastalıklardan iki tanesi öfke ve inat. Yıkılan ailelere bakın, bir andaki öfkedir. Yıkılan ailelere bakın, işte nişanlılık döneminde yaşananlar onun zihin dünyasına düşmüş, orada bir inat oluşmuş. O inatın arkasına başka inatlar budur. İnanın toplayın toplayın bütün sorunları ki ben sizin bir kardeşinizim. Günde kaç tane insanla bu noktada konuşuyorum. Ayda kaç tane insanın bu noktada dertlerine dinlemek durumunda kalıyorum. İnanın yıllar yılı bu kadar dinlediğim insandan da elde ettiğim tecrübeyle bunu söyleyebilirim. Öfke ve inat aileyi yıkan iki şey. Şu anda da evlerdeyiz. Bakın evlerde olmanın çok güzel güzellikleri var, nimet var. O nimet külfetiyle de gelir. Aynı çatının altında olmanın imtihanları, o imtihanların en fazlası da öfke ve inat meselesi. Oruç dediğiniz şey takvayı getiriyor. Takva dediğiniz şey öfkeyle inatı götürüyor. Eğer oruç öfkeyle inadı götürüyorsa gerçekten o oruç kendisinde takvayı getirmiştir.
Hal böyle olunca oruç dediğiniz şey aslında şahsiyeti, dolayısıyla haneyi terbiye eden bir şeye dönüşüyor. Oruç dediğiniz şey evi, dolayısıyla aileyi berekete kavuşturan bir şeye dönüştürüyor. Eğer bu manada gerçekten tutulabilirse. Çünkü oruç dediğin şey nefsi terbiye eder. Eğer nefis terbiye olursa, irade terbiye olmuşsa o iradesi terbiye olmuş olan bir insan öfkesine yenilmez. O iradesini terbiye etmiş olan bir insan inat edip 3 gün, 5 gün, 10 gün, 20 gün bir meseleyi uzatmaz. Merhametli davranır, yapılan hata ne olursa olsun merhametle karşılar, bu noktada bir şey yaptırır. Dolayısıyla bizim oruç meselesinde alacağımız önemli bir şey bu. O oruç insanı takvalı yani müttaki kılıyor. Muttaki insanda da bunlar oluşuyor. Onun için bunları hiçbir zaman unutmayalım ki aile ve Ramazan dediğimiz zaman Ramazan'ın aileyi nasıl inşa edeceğine dair olacak o temel meseleleri unutmamış olalım. Dördüncüsü, müttakileri tanıyoruz Kur'an'dan. Bir günah işlediklerinde hemen tövbe ederler. Beşincisi de asla kötülükleri için ısrar etmezler. Bu ilk 5 madde bakın Ali İmran suresinin 133-136. Ayetleri arasında. Önemli olduğu için bir daha söylüyorum. Bollukta ve darlıkta Allah için infak ederler. Öfkelerine yenilmez, en zor anlarında öfkelerini yutarlar. İnsanları affederler. Öyle uzun soluklu intikam hislerini içlerinde tutmazlar. Bir günah işlediklerinde hemen tevbe ederler. Asla kötülükleri için ısrar etmezler. Bu ilk 5 tanesi Ali İmran suresi 133-136. Ayetlerin içerisinde. Devam ediyoruz, 8 tane dedik. İyi davranmayı hayatlarının esası kılarlar. Yedincisi, geceleri pek az uyku uyurlar. Geceleri pek az uyurlar. Sekizincisi de seher vakitlerinde istiğfar ederler. Zariyat suresinin 15-18. Ayetleri içerisinde de müttakilerin saydığım bu son 3 tane vasfını söyler. İyi davranmayı hayatlarının esası kılarlar. Geceleri pek az uyurlar. Seher vakitlerinde istiğfar ederler. Şimdi bunları nasıl elde edileceğine dair de Ramazan zaten bizi biraz sonra adam edecek. İnşallah adam olanlardan oluruz. Muttakilik bu ve Kur'an bu muttakilerin vasıflarını söylüyor. Beri taraftan da diyor ki eğer orucu hakkıyla tutarsanız takvaya erişir, müttakilerden oluşursunuz. Yani Kur'an bir yerde söylediğini bir yerde destekliyor. Resimlerin parçalarını bir araya getirdiğimiz zaman aslında Rabbimizin bizden istediği o güzellik ortaya çıkmış oluyor. Sahabeden Ebu Musa el-Eş'ari ki hepiniz tanıyorsunuz radıyallahu anh, çok büyük bir alim sahabidir. Şöyle bir şey söylüyor.
Nefsim ile ciddi savaşlar verdiğim bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gittim ve ona şöyle bir soru sordum. Ya Resulallah, iyiliğin kemal noktası nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu soruma şöyle bir cevap verdi. Gizli hallerinde bile açık halinde yaptığın ameli yapmandır. Ne olur benim güzel kardeşlerim dikkat edin. Soru ne? Nefsimle ciddi savaşlar veriyorum ve böyle bir savaş verdiğimde Resulullah'a gittim ve dedim ki ya Resulallah, iyiliğin kemal noktası, yani iyiliğin zirvesi nedir? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bana dedi ki gizli hallerinde bile açık halinde yaptığın ameli yapmandır. Yani insanların içerisinde nasılsan Rabbinle baş başa kaldığında kimse yok, sen varsın, Rabbin var, sana bakan gözler yok, insanların içinde değilsin, yalnız başınasın. O anda da bu noktada bazı amelleri ortaya koyabilmenin adına Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem iyiliğin zirvesi diyor. Bu neydi zaten? İhsandı. İhsan, Allah'ı görüyormuşçasına ona kulluk etmek, ona ibadet etmek. Şimdi benim güzel kardeşlerim bakın, gerek ferdi olarak, gerek toplumsal olarak, gerek memleket olarak, gerek ümmet olarak, gerek insanlık olarak inanılmaz bir kriz yaşıyoruz. Bu krizin ne olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Bu kriz sadece bugün işte yayılan, ortaya çıkan musibet, işte bu salgın meselesi değil. Biz bu krizi 250 senedir yaşıyoruz. Bir kriz yaşıyoruz. Bu son yıllarda bu kriz, bu tıkanmışlık daha da arttı. Ferdi manada da arttı. Biraz önce sıraladığım diğer unsurlarda arttı. Bizi bu krizden kurtaracak iki şey var. Başka bir şey yok. İnanın ki yok. İki şey var. Ufuklarımızı genişleteceğiz. Allah bize bir çıkış yolu gösterecek. Ama bu iki şey ancak ve ancak takva ile elde ediliyor. Takvayı elde ettiğimiz zaman Allah bizim ufuklarımızı genişletecek. Böyle geniş bir bakış açısına sahip olacağız. Bize böyle konulan at gözlüklerinin hepsinden kendimizi atacağız. Bütün algılardan kendimizi kurtaracağız. Bizim zihinlerimizi ele geçirmeye çalışan her türlü dış etkenden, iç etkenden kendimizi kurtaracağız. Ufuklarımız genişleyecek. Ve diğerinde de Allah bize bir çıkış yolu gösterecek. Bu iki şey neyle olacak? Ancak ve ancak takvayla olacak. Nereden çıkarıyorsun hocam bunları? Vallahi ben Kur'an'dan çıkarıyorum, başka bir yerden değil. Bakın iki tane söylediğim şeyin Kur'ani delillerini size söylüyorum. Rabbimiz buyuruyor ki Enfal suresi 29. ayette Ya eyyühellezine amenu in tettekullâhe yec'al lekum furkane.
Ey iman edenler, eğer Allah'tan hakkıyla sakınırsanız, yani takvaya ererseniz Allah sizi iyi kötüden ayırt etme özelliği olan Furkan özelliğine kavuşturur. Ayet muhteşem. İşte budur Furkan özelliği, budur ufukların genişlemesi. Aslında nedir biliyor musunuz? Ben öyle anlıyorum. İnşallah da isabet kaydediyorumdur. Vallahi bu ayet bize Ömer olmanın yolunu gösteriyor. Ömer olmanın yolu bu ayet. Allah'tan hakkıyla korktuğunuzda Allah size Furkan özelliğini veriyor ve siz Faruk oluyorsunuz. Fark ediyorsunuz. Fark atıyorsunuz, fark ettiriyorsunuz. Ayırıyorsunuz birbirinden. Hidayet ile dalaleti, iman ile inkarı, neyse kötü ile çirkini hepsini birbirinden ayırıyorsunuz. Ayet bize bunu söylüyor. Talak suresinin 2. ayetinde ve men yettekillâhe yec'al lehu mahrecen. Eğer Allah'tan hakkıyla sakınırsanız, yani takvalı davranırsanız, her kim öyle davranırsa Allah ona çıkış yolu gösterir. Ya Kur'an söylüyor da biz dinlemiyoruz, o başka. Ah, iki ayet bize yol gösterdi ya. Eğer takvaya erişirsek Allah bizi Furkan özelliğine eriştirecek, Faruk edecek bizi. Eğer takvaya erişirsek Allah bize bir çıkış yolu gösterecek. Konuşan Allah'ın kitabıdır. Biz buna iman ediyoruz. O zaman tıkanmışsak, o zaman sıkıntılar yaşıyorsak, ferdi, ailevi, toplumsal, ülke olarak, ümmet olarak, dünya olarak hepsi için geçerli. Bütün bunların hepsinin üstesinden geleceğimiz şeyin adı takvadır. O takvayı elde edeceğimiz yerde oruçtur. Orucu böyle anladığımız zaman var ya, biz oruçtan bambaşka istifade edeceğiz. Allah gerçek manada istifade edenlerden eylesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.